Ve hocam size kitabınızın başlığıyla geliyorum. Neden boşanıyoruz?
Evet, neden boşanıyoruz? Vallahi biz de çok sorduk.
Bir bakabilir miyim bu arada kitabınıza da?
5 yıl sorduk bu soruyu.
Hı hı.
<laughs> Neden boşanıyoruz diye. Hatta kitabın ismini biraz önce arkadaşlarla konuşurken Türk kültüründe önemli bir değer olarak aile diye düşünmüştük ilk başladığımız süreçte. Bizde kitap okurken hani biraz da böyle pazarlama mantığı artık devreye giriyor. Medya özellikle bu konuda bizi de bilinçlendirdi. Şimdi öyle bir başlık yazsak dedik, bunu sadece üniversitedeki akademisyenler veya işte öğrencilerimiz okur. Başlık neden boşanıyoruz olsun ki dedi bir gazeteci arkadaşım. O da Antalya'da çok sevdiğim bir gazeteci arkadaşım. O da isim babası oldu. Neden boşanıyoruz sorusuna 5 yıl boyunca biz çalışma yaptık sahada. 5 yıl boyunca 4000'e yakın insanla görüştük. Kitabın içerisindeki örnek olaylar vardır. Birebir yaşanmış gerçek olaylardır.
Hı hı.
Ve herhangi bir kişiyi de zan altında bırakmamak adına kadınlarımıza Venüs dedik, erkeklerimize Mars dedik. Şehir ismi, olay ismi, yani herhangi bir şeye değinmedik. Sadece olayların önemli noktalarını aktarmaya çalıştık. 348 tane örnek olay geldi elimize.
Oo.
348 örnek olay. Ve yaklaşık 4000'e yakın insanla görüştük. Daha önce çeşitli yerlerde çıkan haberler de oldu bu noktada. Yani o süreç içerisinde. Ana nokta hep aldatma gibi görünüyor.
Aslında
TÜİK verilerine baktığımız zaman da en çok ifade şudur yani. Evlilik neden boşanmayla sonuçlanır? Aldatma. Aslında ben şunu gözlemledim. Aldatma tabii ki evlilikleri bitirme noktasında çok önemli. Ama aldatma bir sonuç mu, neden mi?
Evet. Önemli olan soru bu.
Şimdi bu tartışılmıyor mesela. Tamam diyor yani aldatma oldu, boşanma gerçekleşiyor. İhanet etti. O süreç neden oldu? Yani neden aldatma süreci başladı? Bunun üzerine de tartışmak gerekiyor. Biz de bu örnek olaylarda onlara da yer verdik. Yani aldatmaya götüren süreçleri de ele aldık. Çünkü onu bilmemiz gerekiyor. İkincisi, şimdi eğitimciyiz. Bir noktada şöyle yaklaşmamız lazım. Ders kitaplarında ailenin tanımını vermekle aile kurumu güçlenmiyor. Aile toplumun temel taşıdır. Tamam, güzel de nedir aile? Yani biz neden evleniyoruz? Şimdi evlilik ve boşanma kavramı çok eskidir. Yani bu son zamanlarda tabii biraz daha TÜİK verilerine bakarak sanki boşanma sürekli artıyor gibi bir realite var. Doğrudur. Bunu tartışmıyoruz. Doğrudur. Böyle bir realite var. Gençler evlilikten de soğumaya başladı. Gençler evlilikten de uzaklaşmaya başladı. Veya evli çift nikah masasında imzayı atar atmaz acaba boşanacak mıyım diye düşünmeye başladı.
evet, neden böyle oldu hocam? Yani bu son Yani ben şu an 29 yaşındayım. 3 yıldır daha da bu artık şeyler arttı. Yani şimdi hepimizde bir korku. Evet,
Sosyal medya. Ben söyleyeyim sana net yani.
Ya şöyle biraz daha...
yani çok ciddi anlamda hani şey oldu artık. Yani eskiden evet hani hepimizde bir evlilik tabii ki de hayallerimiz, hedeflerimiz doğrultusunda var çocuk yapmak.
Hı.
Fakat artık bu şunu oldu ya, doğru insanı hani bana şimdi soruyorlar, diyorlar ki 29 yaşında neden ev? Tamam, ben işim gereği kariyer peşinde koştum.
Hı.
Tabii ki de hayatımıza insanlar girdi. Fakat doğru insanı arıyoruz. Ya bu doğru insan nedir?
Doğru insan ne? Yani şimdi doğru insan kime göre doğru?
<laughs> İşte yani neye göre?
Ya da sen ne kadar
Ha, neye
Kime göre doğru?
doğrusun ya da ben ne kadar doğruyum.
göre ya da
Yani ben ne kadar doğruyum?
Ben kimim ki doğruyu arıyorum?
işte hep bu şeyleri duyuyoruz mesela.
Ama işte bunlar hep şöyle, bizde en çok kullandığımız şeylerden biri genellemedir. Biz genellemeyi çok çabuk yaparız.
Hı hı.
Hani biraz uçlarda yaşamayı seven toplumuz dedik yani ya aktır ya karadır. Ortası yoktur bunun. Yani ya benimsin ya toprağın hesabı işe gidiyoruz. Bu noktada genelleme yaparken dahi biz aslında misal problem çözmeyi bize ailemiz öğretiyor mu? Çocuğuz. Hep şunu konuşmuyor muyuz? İşte yabancı turistler, hani ben Antalyalıyım. Antalya'da turizm bölgesi. Hep şunu söylerlerdi. Ya halk arasındaki tabirle. Cavurun çocuğu geliyor. Havuz başında düşüyor. Anası babası oturuyor orada. Umrunda bile değil. Bir de kınıyor. Sonra diyor ki aslında diyor doğruyu yapıyor. O çocuk düştüğü gibi kalkmayı da öğrenecek.
Doğru.
Şimdi biz de hala 30 yaşına da gelsek, 40 yaşına da gelsek, 50 yaşına da gelsek hala biz çocuğuyuz. Biz de korumacılığın sınırını iyi ayarlayamıyoruz. İki, şimdi tüm ders programlarında ilkokul birden itibaren hatta okul öncesi dönemden bile kullanılan bir kavram var. Problem çözme. Problem çözme kavramı var. Gündelik hayatta hepimiz problemlerle karşılaşıyoruz. Çocuklar problemleri kendisi mi çözüyor? Yoksa anne baba ona her şeyi hazır mı sunuyor?
Hı.
Şimdi bu önemli bir şey. Yani sadece dersteki veya karşılaştığım bir olaydaki problemi çözmek yetmiyor burada. Biz ne yapıyoruz? Çocuğum ben senin yerine düşünürüm. Aman çocuğuma şu olmasın. Ya güzel bir şey ama ya bırakın da çocuklar biraz daha kendi ayakları üzerine durabilmeyi öğrensin.
Gelişim kendi.
Hayat problem çözmeyi öğrendim.
Problem çözmeyi öğrensinler değil mi hocam?
Bir farkındalık olsun. Hep iyilerle karşılaşmayacak. Hani hep bir cam fanusun içinde büyümeyecek.
Tabii ki.
Bu ileride çıkacak dışarı ve bir anda afallayacak. Ve biz bunu hani kitaptaki örnek olaylarda da bahsettim. Ailenin evliliğe müdahalesi çok fazla oluyor bizde. Çok fazla. Ve bu maalesef hani gelin kaynana muhabbetleri hep olumsuz noktada anlatıldığı için Toplumda genelde gelin kaynana noktasında çatışmalar başlıyor. Ön yargılar başlıyor. Nişan aşamasında başlıyor. İşte takı aşamasında başlıyor. Düğün aşamasında başlıyor. Bu da evliliğe yansıyor. Daha evlenir evlenmez ki son yıllardaki verilerin maalesef en kötü, en üzücü olduğu noktalardan biri o.
Sonra daha
Evliliklerin büyük bir bölümü evliliğin ilk 5 yılında gerçekleşiyor. Zaman ilerledikçe, tabii özür dilerim, boşanmaların ilk 5 yıl içerisinde 15-10 arası biraz daha azalıyor.
Boşanmaların.
15 biraz daha, 16'dan sonra kırılma artık başlıyor. Daha azalıyor. En önemli risk ilk 5 yıl.
Ama normal. Çünkü çocuk yok ortada.
Birbirini tanımıyor.
Çocuk yok bir de. Henüz tanıma şeyi. Yani buna bir resmi beraberlik gibi bakılıyor bence. Ve deniliyor ki dönülebilecek bir yolmuş aslında. Ben kendi hayatımı kurtarayım, sen de kurtar. Ayrılıyorlar.
Çocuk yokken ayrılabilirsiniz, ayrılacaksanız ifadesini çok kullanıyoruz.
Aslında şöyle, ayrılamayacağımız zaman çocuk yapmaya da karar veriyoruz hocam.
Doğru söylüyorsunuz. Evet. Evet.
Yani baktık ki her şey güzel gidiyor. O zaman diyoruz ki çocuk yapalım. Zaten o zaman yola girilmiş oluyor. Güzel bir yola girilmiş oluyor.
Ya o da bir risk. Ben kitapta az da olsa onu ele aldım. Bir de boşanamayanlar diye bir kavram var. Hani boşananlar var ama boşanamayanlar da var.
Tabii.
Bu toplumun aslında gerçekten yani iç acısı bir durum. Boşanamıyor. Çeşitli nedenlerden dolayı boşanamıyor. Kadınlarımızın ekonomik özgürlüğü yok. Mahalle baskısından korkuyor, aile baskısından korkuyor. Yani geçim kaygısından korkuyor, mutsuzluk.
çok büyük bir mutsuzluk aslında bu da.
Bir de dediğiniz gibi annenin, babanın veya çevrenin baskısıyla ya bir çocuk yapın belki düzelir deniyor. Tabii çocuk bir evliliği ayakta tutan en önemli husus. Yani şimdi bizim de çocuklarımız var. Eve gidince ne kadar yorgun da gitsek varınca onların bir sarılması bile bizi mutlu ediyor.
Allah bağışlasın.
Bu önemli bir şey. Ama evlilikte olan çocuğa oluyor işte. Onu iyi ayarlayabilmek lazım. Bizim hemen hemen bu örnek olayların çoğunda ayrılmış insanların en çok kullandığı ifadelerden biri o. Olan çocuğa oluyor. Olan çocuğa oldu. Çünkü o çocuk da aslında anne baba ayrı. Şimdi bu şöyle bir tehlike var önümüzde. İstatistikler bize bunu veriyor. Her yıl artıyor değil mi boşanma? Bu çocuk yarın ileride birini sevecek, evlenmek isteyecek ama arkada ayrılmış, parçalanmış bir anne baba var. Hep kafada şu olacak.
Korkular, psikolojik.
Acaba ben gerçekten bu evliliği devam ettirebilecek miyim? Annem babam ayrıldı. Anne de baba da çocuk için değerli, kıymetli. Hep bir şüphe olacak. Hep kendini niye şartlandıracak? Büyük ihtimalle olumsuza. Çünkü insan psikolojisi olumsuza daha meyillidir.
Evet. Bir de şöyle bir şey daha var. Evde hiçbir zaman bir aile ortamını tam göremeyecek. Çünkü 2 gün baba ile 5 gün anne ile, bir de anne baba bence şöyle de yaparlar.
Göremeyecek.
Anne babanın önüne geçmek için çocuğu farklı şımartır. Baba da annenin önüne geçmek için farklı şımartır.
Evet. Evet.
İyice şımaran çocuk evde anne baba beraberliği nedir görmeden büyüyor.
Evet.
Evlenince de bu tecrübesiz haliyle aile şeyini görmediği için mutsuz ya da sonucu boşanmaya giden bir evliliğe adım atabiliyor.
Evet. Çok doğru. Yani bu tespitiniz gerçekten çok doğru. %100 katılıyorum.
Anne babalar kendini bir nevi suçlu psikolojisine girdiği için ufak tefek hediyelerle bir nevi artık o rüşvete gidiyor. Kimse kusura bakmasın. O ödül olmaktan çıkıyor.
Tabii tabii.
Çocuğum beni daha çok sevsin psikolojisi.
Özellikle baba yapıyor. Çünkü haftada 1-2 gün görüyor ya.
Haftada bir iki görüyor veya hani anne de yapabilir. Ben cinsiyet ayrımcılığına <laughs> karşıyım.
Ha, baba daha çok yapar bence. Daha az gördüğü için daha kısa zamanı var.
Ya
Hani 5 günde bir şey yapmak başkadır. 2 günde bir şeyi bir güne sıkıştırmak başkadır ya.
evet. Tabii tabii o olabilir.
O anlamda söylüyorum.
Son zamanlarda televizyonlarda da çıktı ya işte bu Yargıtay'ın verdiği kararlar var.
Evet.
Evet.
Annenin görmesi, babanın görmesi, işte hafta sonu baba görüyor, daha verimli zaman geçiriyor. Anne de çocuk hafta içi kalıyor. Çalışırken tam verimli zaman geçiremiyor.
Çalışırken, sadece yemek yaparken evde tabii.
Çocukların babaya karşı ilgisinin daha fazla arttığı yönünde bir sonuç çıktı biliyorsunuz.
Tabii.
Şimdi konu gerçekten sürekli gündemde olacak bir konu. Yani bu evlilik kurumu olduğu sürece ki ilk insandan beri bu evlilik kurumu var. Boşanma riski her zaman olacak. Şimdi biraz önce dediniz ki sosyal medya. Şimdi ben biraz da bundan söyleyeyim. Şimdi ben çobanlıktan gelme bir adamım. Dağda Antalya Beydağları, Antalya Kumluca, Dereköy.
Neresiniz hocam? Antalya Beydağları. Çok güzel.
Evet yani Beydağları'nda. Biz keçi güderdik, oğlakları severdik, hayvanı severdik. Gerçekten hayvanı sevmek çok güzel bir şeymiş. Yani hayvanı seven insanı seviyor. <laughs> Doğayı seviyor.
Hayvanı sevmeyen insanı sevmez diye bir laf var. Ben buna inanıyorum.
Doğru.
<laughs>
Çiçekleri seviyoruz. Yani dağın başında orada hayvanlarla içli dışlısın. Sabahın köründe kalkardık. Akşama kadar hayvanlarla berabersin. Şimdi elimizde sadece küçük bir radyo vardı. Yani şöyle küçük bir radyomuz vardı. Tek iletişim kaynağımız oydu. Dedem geceleri ajans dinlerdi. Oğlum susun ben ajans dinleyeceğim derlerdi.
Haberler.
Bir gaz lambası. Ya bir çadırın içinde mutluyduk biz. Mutluyduk. Çadır. Yani ev bile değil. Yani alacık deriz bizim Antalya'da dağda alacık derler. Keçeden yapılma. İçinde mutluyduk. O küçük radyodan başka bir iletişim aracı yoktu. Şu anda dağdaki çobanın elinde cep telefonu var, son model, interneti var. İstediği sosyal medya sitesine girebiliyor. Hani medya üzerinden gidiyoruz ama medyanın tabii olumlu yönleri de çok fazla. Onu da görmek lazım. Biz her suçu medyaya atıyoruz. Medya topluma göre hareket eder. Çok fazla bir şey etmez.
Doğru kullanırsan aslında medyanın çok iyi yönleri de var.
Arz ve talep işidir bu iş. Tabii tabii.
Kötü kullanıma da açık.
Yani tabii. Şimdi öyle olunca ne oluyor? Bu sefer bakıyor. Çocuk ya bakıyor ya. Ondan sonra evleniyor. Bir eşine bakıyor. Bir oraya bakıyor. Aman diyor ya.
Kıyaslama yap.
Bu diyor hanımsa diyor benimki ne arkadaş diyor yani. Veya orada izliyor zaten birçok şeyi görüyor. Bunlar engellenmediği sürece bazı doyumlara o insanlar küçük yaşta ulaşıyor. Evlendikten sonra oradaki gördüklerini, izlediklerini eşiyle mukayeseye başlıyor.
Tabii.
Ve eşinde bulamıyor. E şimdi yani köy yerinde kadıncağız sabah erkenden kalkıyor. Eşiyle beraber tarlaya gidiyor. Bizim işte Kumluca bölgesinde seraya giriyor.
Akşama kadar domatesle, salatalıkla, kabakla, patlıcanla uğraşıyor.
Ekiyor, biçiyor.
Geliyor bir yemek hazırlıyor. Akşam gidiyor tekrardan çalışıyor. Çor çocuk geldi, onun yemeğiydi, çamaşırıydı, bulaşığıydı derken eşine ayıracak vakit kalmıyor.
Gün bitiyor.
Yorgun. Erkek geliyor, o da aynen iyi kötü işleri takip ediyor ama akşam geliyor. Haydi hanım diyor, yani biz evliyiz diyor. Kadın diyor ki haydi arkadaş ben diyor yorgunum yani, yoruldum ben. Hep diyor bahane buluyorsun'a kadar gidiyor bu iş. Etraftan da gördükleri olaylar vardır. Bu adam ne yapıyor? Biraz cebinde para pul gördüyse, bunun şeyi yok, okumuş okumamış yok bu işin. Para varsa ne yapıyor? Gidiyor sağda solda.
Hovardalık.
Eşinden göremediği bazı ihtiyaçlarını dışarı gidebiliyor bu insanlar. Gidiyor. O zaman ne oluyor? Bu insan geriye geldiği zaman
Bu bitiyor.
bitiyor. Yani bir yerden sonra bu bitiyor bu iş. Soğumaya başlıyor. Araya mesafe giriyor. İster istemez eşiyle arasında soğukluk girmeye başlıyor.
Peki hocam, en çok merak ettiğim şeylerden biri. Şimdi şu anda bu kadar sosyal medya, bu kadar günümüzde birçok şey artık savaş verilmeden ulaşılabiliyorken, yani artık insanlar her şeye kolay ulaşmanın yollarını kısa yoldan bulmaya çalışıyor.
Hı hı. Evet.
Yani şu an bay bayan ayrımı bile yapmıyorum bu konuyla ilgili. Çünkü artık her şey hani biz aile, ben 38 yıllık evli bir mutlu bir ailenin çocuğuyum ve çok şükür her zaman bununla gurur duymuşumdur ve şanslı görmüşümdür kendimi.
Maşallah.
Şimdi bakıyorum gerçekten evlilik için yani neleri karşımızdaki insanda nelere dikkat etmeliyiz? Yani şimdi dediğiniz gibi insanı alıyorsun, bakıyorsun işte kalbin bir şeyler hissediyor, mantığına başta uyuyor ama sonradan bunlar değişebiliyor.
Evet. Tabii.
Hani bu kadın ya da erkek hiç fark etmiyor. Hani alıyorsunuz bir süre sonra <laughs> hani derler ya şey aldım içinden kabak çıktı gibi. Hani her şey çıkabiliyor.
Çıkabilir.
Yani bununla nasıl savaşacağız veya bu doğru eş analizini nasıl yapmalıyız?
Ya şimdi doğru eş analizi.
Neye göre yapmalıyız?
Bu noktalar tabii biraz da psikolojinin alanına giriyor. Ben o alana çok fazla girmek istemem.
Hı hı.
Şimdi hani haddimizi bilmemiz lazım. Ben çünkü bir saha çalışması yaptım. Ben ancak saha çalışmasında okuduğum kaynaklar ve edindiğim verilere göre burada konuşmam bence daha bilimsel anlamda da doğru olur.
Deneyimler.
Şimdi temel noktalardan biri, dediniz ya, ilk görüşte aşk. Diyor ki ilk görüşte diyor aşık oldum diyor. Boylu postluydu diyor.
Güzel.
Yakışıklıydı diyor. Beni etkiledi diyor. Kalbim titredi diyor. Kendimi kaybettim diyor. Evlendik diyor. 2 ay sonra hiçbir şey yokmuş diyor.
Çünkü bu gerçek bir his değil mi?
Bilemiyoruz aslında. O da yani insanların tutumları değişebilir. İçinde bulunduğumuz ana göre değişebilir. Hep diyoruz. Şu anda moraliniz bozuktur. Canımız sıkkındır. Karşımızdan en sevdiğimiz bir insan bile gelse merhaba dese bazen insana hakaret ediyor gibi gelebiliyor. İçinde bulunduğumuz ruh hali bunu etkiliyor bir. İki, değer yargılarımız ortak mı? Benziyor mu?
Bu çok önemli. Yani değer yargıları derken bizde hep maalesef birçok şeyin siyasallaştırıldığı gibi bu noktalarda da bazen siyasallaştırılıyor. Bizim kastettiğimiz şey şu. Ortak insani değerler noktasında, biz aynı hayata bakabiliyor muyuz?
Doğru. Çok önemli bir şey.
Ya buna bakamıyorsak ilk baştaki seni seviyorum, aşığım, senin için ölürüm, bayılırım bitiyor bir yerden sonra.
Bunlar tükeniyor zaten.
Çünkü niye? İlerleyen aşamada çocuk olacak. Herkes yani evli bir sağlıklı çift çocuk isteyecek. Çocuk olduktan sonra bizim kadınlarımız çok iyi bir anne oluyor. Benim bu edindiğim izlenimler bu. Erkeklerin en çok dert yandığı noktalardan biri o. Vallahi diyor eşim diyor çok iyi bir anne diyor.
Ama iyi bir eş değil. Doğru.
Ama diyor hocam diyor yani biraz da diyor bana vakit ayırsaydı diyor belki diyor biz ayrılmayacaktık diyor. Birbirimizin beklentisini işte iletişimle sağlayabiliriz bunu. Oturup konuşamıyoruz.
Evet, oturup konuşmam.
Oturup konuşulamadığı sürece, iletişim doğru şekilde kurulamadığı sürece bugün içime attım, yarın içime attım, işte eşimiz içine attı. Bu sefer karşılıklı bir birikmişlik oluyor. İlk olayda bir kıvılcım çakıyor, her şey alt üst oluyor.
Al işte.
Yani her şeyi zamanında iyi iletişim kurabilmeliyiz. Sağlıklı bir paylaşım gerçekleştirebilmeliyiz. Hani diyoruz ya, bu sağlıklı bir paylaşımı gerçekleştiremediğimiz sürece <clears throat> ve o hani hovardaca harcadığımız sürece bazı değerleri sağlıklı bir evlilik olamaz. Mutlu bir aile olamaz. Günün birinde bu işler tıkanır ve
Evet.
Yeter.
en sonunda olan çocuklar olur.
Evet hocam, ağzınıza sağlık. İyi ki varsın devam ediyor diyeceğim ama süremizin sonuna geldik. Konuğumuz tarih eğitimi ve değerler eğitimi uzmanı Profesör Doktor Kadir Ulusoy'du. Çok değerli bilgiler aldık. Değerlerimize aslında sahip çıkmamız gerektiğini bize çok güzel anlattınız. Hocam teşekkür ediyoruz.
Ben teşekkür ederim.
Tekrar bekleriz.
Sağ olun. Başarılar programlarınızda.
Ayağınıza sağlık.
Çok teşekkür ederiz.
Tekrar teşekkürler.
Görüşmek üzere.
Ağzınıza sağlık. Aynı zamanda efendim iyi ki varsının bugünlük sonuna geldik. Yarın Beyaz TV ekranlarında tekrar görüşünceye kadar hoşça kalın.